Günaydın arkadaşlar. Sabah 5.30 Bursa Bisiklet Kulübü ile Bursa Gemlik Kumsaz sahiline bir tur düzenliyoruz. Geri dönüşümüz Gemlik ilçesine bağlı Kurşunlu ve Mudanya ilçesine bağlı Güzelyalı olacak. Gezgin Teker yollarda, takipte kalın, kaçırmayın. Şu anda Bursa Şehirler Arası otobüs terminalinden geçmek üzereyim. Karşıda görmüş olduğunuz ikinci köprüyü geçtikten sonra sağ tarafta bekleyeceğim. Kulüp arkadaşlarım geldikten sonra yola çıkacağız. İstikamet Gemlik. Takipte kalın, kaçırmayın. Günaydın.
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 Onur abi sahilden değil mi diyor?
Nereden? İnerken mi?
Sahilden gideceğiz değil mi diyor şimdi?
Girişim sen baktın mı? Orada nereden çıkmış? Tamam sen gel ya.
Rotayı bilen var. Orçun sen önden git Orçun.
Sen biliyorsun ya.
Bilen varsa.
Ortadayım. İyi, dönüşte iyi ter yapacağız.
Ya bizi ezdikten sonra özür dileseniz habire çıkıyor, ben gördüm onu ha.
Tüm milleti uyandırdı selam.
<laughs> Herkes uyandı. <laughs> Ama habire geliyor, hiç frene bile basmıyor adam ha.
Arkadan bir araba geliyor diyor.
E gelsin, bas frene dur, seninki zaten şey.
Selam abi ne güzel sesin varmış senin öyle.
Burada yankılandım.
Kumla plaja geldik. Şöyle. Sahil çok temiz. Değerlendirmek isteyenler gelebilir. Sabahın erken saatleri olmasına rağmen çok kalabalık. Biz sabah 8 civarı geldik.
Durum vahim.
Haydi!
Yorulduk mu?
Yok. Hedef 300 kilometre biliyorsun. <laughs>
Selam abi.
Bülent abiye bir.
Bende bir tane bu vardı, bir tane bu vardı.
Selam abi.
Elektrik döküldü üstüme. Bunu harcamış oldum. Ha, bunun içinde biraz var.
Senin gelmediğin belli oldu da Gönül abla.
Ha?
Bir canlı yayın yapacağız Bülent abiye, dur.
Selam abi, kalk. Açık. Kilidi.
O onu bilerek açmıştır.
Bunu açmıştır o. Hararet yattı onu şimdi.
İçeriye verdi biraz.
Keles yolu güzel mi abi?
Çok güzel.
Bir bölümü bozuk.
Ben beğeniyorum. İnçikli güzel. Eğer Soğukpınar'a doğru git gel yaparsan 1000-1200 irtifa falan toplarsın.
Ben oraya gittim. Ne? Ya Keles'in dibine kadar gidip Keles'e gitmedim.
Oradan İnegöl'e geçecektir. Ya oranın bir şeyini alacak.
Abi İnegöl köy yolu varmış Keles'ten. Ben hiç gitmiyorum. Herkes güzel diyor oraya.
Az bir şey bozuk o yolun ya. Gerisi güzel.
Yanıyor muyuz? Yanıyor muyuz?
Alev!
Gayet iyi ya, serinliyoruz.
Bülent abiye selam söyle. Bak herkes selam söylüyor sana.
Uzun kol yok mu? Mont falan.
He, üşüdüm. Baksana üstüme nasıl?
Vallahi benim suyum bitti, ben su alacağım.
Tamam. Hemen ihtiyaçları alın arkadaşlar market.
Mudanya Güzelyalı'dan çıktık. Şu an Bursa yolundayız. %7 eğimimiz var. Yaklaşık 9 kilometre boyunca bu eğimde çıkacağız. İyi seyirler diliyorum.
9 kilometrelik Mudanya Bursa arasındaki bayırı bitirmek üzereyim. Son artık metreler kaldı. Vay! Bayram da burada. El salla. <laughs> Ve biz geldik önüne.
Aynen.
Bir de desinler 3500 kilo rakımı çıkartamasın desinler. <laughs> Zor. <laughs> Ama ben yaparım. <laughs>
Efendim Yiğit. Efendim. He? Selami, Gönül. Ha, onlarla beraber mi geleceksiniz? Ha, biz beklemeyelim, gidelim o zaman beraber gelin, hep beraber gelin. Tamam hadi görüşürüz. Tamam siz dördünüz beraber gelin haydi. He? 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 Mert sen telefonu neyin?
Evet dostlar. Şu anda Aptal Köprüsü 1667 yılında yapılmış ve 1669 yılları arasında sürmüş. Onarım 1984 yılında yapıldı. Oh.